<laughs> Oğlum ne olmuş lan bana? Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte kıpkırmızı bir suratla karşınızdayım. Suratımı çok fazla takmayın beyler. Yapacak bir şey yok. Yanmışız amele gibi ama bugünkü videomuz çok güzel bir video. Hem önümüzdeki sezonla alakalı hem de Chapter üç ile alakalı efsane bilgiler bulduk ve bunları sizlere göstereceğim. Biliyorsunuz dostlarım, daha önce de böyle Reddit'te sızdırılan Fortnite'la alakalı bilgiler oluyordu ve bunların ben videosunu yapıyordum. Bu sefer dostlarım bir tane adam, ismini şimdi söyleyeceğim size. İsmi neymiş lan herifin? Smug mister Mime. Smug mister Mime. Bu adam dostlarım daha önceki sezonlarda da bayağı böyle ortaya teoriler atıyormuş. Şu olacak bu olacak diye ve hepsi gerçekleşiyor. Reddit'te bunu araştırabilirsiniz. Smug Your Mime. Bunu iki yazarsanız şu an ekranda çıktı. Zaten onunla alakalı birçok post falan bulacaksınız böyle. Her adamın dediği her şey Fortnite'da gelecekte oluyor. Ve dostlarım bizlere bayağı bir bilgi sızdırdı. Bunları sizlere bu videoda göstermeye çalışacağım. Hem Chapter üç ile alakalı bilgiler var, hem önümüzdeki sezonla alakalı bilgiler var, hem oyundan yeni eklenecek şeylerle alakalı bilgiler var. Ve bunların hepsini bir videoya sığdırıp sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım harika bir video olur. Şimdiden like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Abonemizi arttırmamız gerekiyor. Eğer videoyu videodan keyif alırsan videoyu sonuna kadar izle. Bir abone ol butonuna basarsan beni çok mutlu edersin. Ve biliyorsunuz dostlarım benim bir use kodum var, BoraLoYT. Kodumu kullanarak da dostlarım hem bedava skin kazandırdığım efsane videoya çıkabiliyorsun. Win aldır, bedava skin kazan. Hem de dostlarım yayınlarımdaki özel ekstra efsane custom'lara katılabiliyorsunuz. Bu custom'larda Team BoraLo oyuncuları da oluyor ve değişik pro oyuncular oluyor ve bunlarla e, kapışıp kendinizi geliştirebilirsiniz. O yüzden marketten bir şey alırken BoraLoYT kodunu kullanıyorsun. Kodumla bir şey alırken de bunun videosunu çekip Discord'da atıyorsun. Discord'umuzun linki açıklamada var. Ondan sonra da keyfini çıkartıyorsun dostum ayrıcalıkların. Galaxy üzerindeki en iyi use code BoraLoYT.
Yüz kod BoraLo Y T, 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 yüz kod BoraLo Y T.
Evet dostlarım, yaklaşık altı tane konu başlığımız var. Şu an zaten ekranda tüm bilgilerin e, paylaşıldığı postu görüyorsunuz. Bu arkadaş dostlarım dediğim gibi adam ne diyorsa çıkıyormuş yani. Gerçekten böyle bir e, adamın özelliği var. Artık basında mı çalışıyor, Epic Games'in içinde mi çalışıyor, gizli bir kimliği mi var bu bilinmiyor. Fakat bayağı bir bilgi vermiş bizlere ve bu bilgilerin hepsini bu videoda paylaşacağız. Sola girdim, bakalım neler yapacağız. Bu arada amele gibi yandım. Yani o yüzden gülmeyin suratıma, <laughs> kıpkırmızı domates gibiyim. Yapacak bir şey yok gençler. Dediğim gibi yavaş yavaş bilgilerimizi vermeye başlayacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin dostlarım. Zaten tüm bilgileri vereceğim. Hadi şöyle bereketli bataklığımızı atlayalım. Loot'umuzu yapalım ve bilgilerimizi vermeye başlayalım. Ya bana niye hiç pompalı çıkmıyor beyler ya? Bak mavi ne güzel mavi A R M var. Pompalı bulamıyorum abi. O kadar arena yayını yapıyoruz dostlarım. Geliyorsunuzdur umarım yayınlara. Bildirimlerinizi açın, asla sesi. Arenada da çıkmıyor yani. Bana pompalı oyunda çıkmıyor. Niye bilmiyorum yani. Fortnite. Bana özel pompalamasyon mu yapıyorsun ya? Oo, fight var. Giderim abi oraya ama öleceğim büyük ihtimal. Pompalım yok. Oy, erittim. Gel buraya. Kazma. Lan ver duvarı.
Oo, vermiyor. Sıfır ping mi lan bu acaba? Vallahi vermiyor duvarı. Yok beyler. Lan ver duvarı artık ya. Ah be, ne zorladın be kardeşim ya. Beyler bu arada dışarıdan ses gelirse kusura bakmazsınız inşallah. Çünkü camları açtım, yanıyorum yani. Hava sıcak. Uy, fight var orada. Selamünaleyküm. Aleykümselam, aleykümselam. O zaman ufaktan bilgilerimizi vermeye başlayalım. Chat ne diyorsunuz? Bence verelim. Oo, yüz yirmi sekiz level oldum. Evet dostlarım, ilk bilgimizi veriyorum sizlere. Ariana Grande yakın bir tarihte oyuna eklenecek ve konseriyle birlikte eklenecek. Biliyorsunuz geçen sene dostlarım Travis Scott konseri olmuştu ve çok ses getirmişti. Çok beğenilmişti. Travis Scott skin'i bayağı dehşet sevildi ve hala deli gibi isteniyor. Markete gelmesi isteniyor. Ve bu tarzda bir konser ve güzel bir Ariana Grande skin'i oyuna eklenecek. Bu kesin abi. Neden? Çünkü konser hazırmış ve Ariana Grande'nin skinini yapmışlar. Sadece konserin test aşamalarını yapıyorlarmış. Yani önümüzdeki sezonda belki de konser olabilir. Ariana Grande konseri görebiliriz. Epic çalışanları şu sıralarda konseri test ediyorlarmış. Yani konser kaç kap-, kişi kapasiteli olacak? Yani yüz kişiyi kaldırabilecek mi? Nasıl bir şey e, dizayn edecekler? Bununla alakalı çalışmalar yapıyorlarmış. Kahramanımız Reddit'te bunu sızdırıyor dostlarım. Yani Ariana Grande konseri değişik olacak. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Her konu başlığıyla alakalı düşüncelerinizi lütfen yorumlara sizler de yazın. Vallahi bence bu tarz etkinlikler her zaman iyidir. Bize içerik çıkıyor sonuç olarak. Ariana Grande'yi severiz. <laughs> Çok dinlemem ama bakalım konseri geldiği zaman skin'i falan nasıl olacak. Umarım iyi yapabilirler. Konseri zevkli olur çünkü geçen konser biliyorsunuz ki çok iyi olmamıştı. Bir tane de garip değişik bir grubun konseri vardı. Hatta yayınında yapmıştı. Çok beğenmemiştiniz. Umarım Ariana Grande konseri güzel olur ve eğleniriz. Yani Ariana Grande ya önümüzdeki sezonda oyuna eklenecek ya da bakalım ne zaman gelecek bilmiyoruz ama gelecek kesin dedi. Oradaki arkadaş yazısında öyle söylüyor. Ay sıkıyor birisi. Aa, bot herhalde bu, aynen. Alright. O zaman hız kaybetmeden ikinci bilgimizi geçelim dostlarım. Ee, bu da efsane güzel bilgi, bazılarınızın belki şu ilgisini çekecektir. Justice League ve Suicide Squad üyeleri e, skinlerle birlikte oyuna eklenecek. Biliyorsunuz ki Harley Quinn ve Joker zaten oyunda var. Yani Harley Quinn Suicide Squad'dan, Joker de aynı şekilde. Onlar oyunda varlar. Fakat diğer e, Suicide Squad ve Justice League üyeleri, yani D C karakterleri oyuna eklenecek. Biliyorsunuz ki dostlarım süregelen bir anlaşması var D C ile Fortnite'ın. Batman skinleri oyuna ekleniyor, Catwoman'lar falan geliyor. Hala mesela markette Batman var ve D C ile anlaşmasını uzatacak gibi gözüküyor Fortnite. Yani e, arkadaş yazısında öyle yazmış. Demiş ki Justice League ve Suicide Squad üyelerinin bir kısmı oyuna eklenecek. Şu anda telif e, aşamalarıyla alakalı sorunlar yaşıyorlarmış. Yani eklemeye çalışıyorlarmış, yani onunla alakalı görüşmeler yapıyorlarmış. Bakalım hangi karakterler oyuna eklenecek. Bildiğiniz Suicide Squad ve Justice League karakterleri varsa da onları yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok fazla bilmiyorum çünkü öyle D C ile alakalı pek bir bilgim yok. Ben oyuna Spider-Man gelsin isterim. Yani zaten getir getirmedikleri süper kahraman kalmadı kurt. Adam geliyor ya. Bir Spider-Man güzel olurdu. Ya hayır. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. I don't wanna die. Abi beni öldürdü ya.
Ya bir dur be kardeşim kurt, bir dur kurt ya. Bir iki dakika bir konu sohbet edelim ya. Neyse beyler işte Justice League ve Suicide Squad üyelerinin oyuna ekleneceğini söylüyor. Bakalım. Oo, yine ana baba günü kardeşim barikatlı. Neyse sıkıntı yok, sağa çıkarız inşallah. Güzel başlangıç lootumuzu yaptık. Ellerimi de şurada hemen hızlıca içeyim. Adamlara saldırayım, barikat gibi temizleyelim. Ondan sonra üçüncü bilgimize geçeceğiz. Bayağı hoşunuza gidebilir. Adam geliyor, güzel. İyi lafın üstüne gelirmişsin. Kardeşim ben buradayım. Oy. Üzgünüm kral. Selamun aleyküm. Oy, adamı cam basarken yakaladım be. Nice. Fight'ladı birisiyle sonra öldürdü, cam basıyordu o an. Kardeşim baksa alacaksın kendini. Ben de böyle çok ölüyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, ortalıkta şöyle güzelce boşalmışken ben de lootumu yaparken size üçüncü bilgimi vereyim. Epic dostlarım sekizinci sezonda Naruto'yu oyuna getirmek istiyor ve hala daha bunun üzerine çalışıyor. Biliyorsunuz zaten geçen sezonda da bayağı böyle Naruto haberleri yapılmıştı. Adam var bu arada. Tamam, öldü. Geçen sezonda da bu tarz haberler yapılmıştı işte Naruto Battle Pass'e eklenecek falan filan diye ama biliyorsunuz ki eklenmemişti. Superman'i görmüştük gizli skin olarak. Ama dostlarım sekizinci sezonda, yani önümüzdeki sezonda e, Naruto'yu oyuna getirmek için çalışmalara başlamışlar. Onu da aynı şekilde lisans haklarını almaya çalışıyorlarmış ve onunla birlikte dostlarım Kunai silahı diye bir şey de oyuna eklenecek. Artık onun kılıcı mıdır bir şey midir? Ay, Naruto izlemediğim için bilmiyorum. Artık yorumlarda biliyorsunuz yazabilirsiniz. Bir de o eklenecekmiş dostlarım. Kunai silahı diye bir şey eklenecekmiş oyuna. Bakalım göreceğiz. Uy! Ne? Aa, bir bir H P, bir H P. Abi ben geri zekalıyım, kıpkırmızıyım zaten ya. Kunai Weapon. Ya U F O beni çekme ya. Hayır ya. Ya bir de uzaya gitmek istemiyorum. Şurada iki bilgi vereceğiz dostlarımıza, kardeşlerimize ya. Bir salın beni ya. Allah cezanızı vermesin ya. Geber lan. Ya on numarada loot'um vardı. Ben buradan akar giderdim. Beni U F O sal lütfen ya. Neyse beyler, beni U F O çekerken size dördüncü bilgimizi verelim. Chapter üçte harita tamamen yenilenecek ki zaten bunu biliyoruz. Chapter ikide de harita tamamen yenilenmişti. Ve dostlarım yedililerin gizemi Chapter üçte açığa çıkacakmış. Yani Chapter üçte ona yedililer, yedililerle alakalı bir senaryo yazmış Fortnite. Chapter üçe kadar yedilerle alakalı bir şey görmeyeceğiz demek ki. Bu uzay teması falan devam edecek. Zaten çok az bir süre kaldı baktığınız zaman. Seneye Mart veya Haziran gibi yeni chapter'a geçiyor olacağız. O sebepten yedililer de Chapter üçte e, onlarla alakalı bilgiler edineceğiz. Ne oldu ne bitti falan diye. Böyle bu bilgide yani bilindik bir bilgi aslında. Chapter üçte haritanın yenileneceğini hepimiz tahmin edebiliyorduk. Fakat bu da resmileşti yani adamın dediğine göre böyle olacak. Ve yedililerin gizemini de Chapter üçte çözeceğiz. Ben şimdi burada bir altın loot yapıp geliyorum kardeşim.
Hadi altın abi. Altın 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 altın. Let's fucking go. Altın loot, altın loot, amanını amanını altın loot. Aç bakalım chestleri. Tabanca ne be kardeşim. Let's go, alırım bunları. Burada ne var hocam? Scar aldım. Pompalı lazım bana. Bana pompalı lazım. Bana pompalı lazım. Allah cezanızı versin. Ya habire mutfak robotu çıkıyor. Çıldıracağım ya. Tövbe tövbe yarabbim. Bayram arifesinde insanı çıldırtıyorlar ya. Vallahi çıldırtıyorlar ya. See ya bebiş. Harley Quinn. Kardeşim oyunu senin de kankaların ekleniyor. Suicide Squad Justice League geliyor Harley Quinn. Hadi be. Tamam öldü o. Bir tane daha birisi var orada. Silah sesi geliyor. Oy, domuzla kapışıyor lan galiba. Beni görmedi beyler. <laughs> Oğlum domuzlara bırakacağına bir sağ... Domuzlara bakacağına bir etrafına bak. <laughs> Evet beyler, isterseniz beşinci bilgimize geçelim. Şöyle bir bakayım kağıdıma da. Sezon sekizde dostlarım The Sideways adında bir şey oyuna eklenecekmiş. Bunun ne olduğu bilinmiyor. Kod adı Sideways. Yani Fortnite'in dosyalarında The Sideways diye bir N P C veyahut da bir yaratık kodu bulmuş. Yani bu bir yaratık da olabilir, bir N P C de olabilir ama düşman olacak kesin. Yani enemy olarak bulunuyor. Ve dostlarım Stranger Things'deki canavarlara canavar gibi bir şeyler oyuna eklenebilmiş. Yani The Monsters diye bir şey varmış galiba. Stranger Things izleyen varsa aranızda. Vallahi ben de bu şey izlemiyorum. Ne Naruto ne Stranger Things falan ne Suicide Squad, hiçbirisini bilmiyorum. Yorumları o yüzden yazın. The Monsters'ı andırıyormuş eklenecek şey. Dediğim gibi yani enemies olarak, düşman olarak eklenecek. Ya N P C ya da böyle değişik bir yaratık gibi bir şey. Canavarlar oyuna eklenecek. Böyle bir bilgi vermiş sezon sekizde. Yeni bir e, düşman çeşidi oyuna eklenebilir N P C olarak. Kardeş kardeş. Oy, railgun mı? Yapma. Geberdi. Arkasında bir tır var. Bana oradan bir sniper deneyebilir bu. Lan herkeste de railgun var ya. Güzel. Oradaki fight'a konabilirim, konabilirim. Hayır lütfen gider misin? Defol. Bu öldü. Uy, eritti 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 ya. Alan geldi. İstersen gidelim mi?
Crack. Hadi be, yapma be, yapma be. Adamdaki pompalı çok iyi. Keşke bana da böyle pompalı çıksa. Uzaylı pomp, uzaylı uzaya gittik o kadar. Pompalı çıkmıyor ya. Ya Allah için Fortnite neden bana pompalı çıkmıyor ya?
Use code BoraLo Y T, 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 use code BoraLo Y T.
Evet dostlarım, ne yazık ki BoraLo yine erken geberdi. Geberdim yani. Ve son olarak dostlarım altıncı e, konu başlığımızda söyleyip altıncı bilgimizi de verip videoyu kapatmak istiyorum. Sizi çok yormadan. Dostlarım son bilgimiz sekizinci sezonda sürülebilir yaratıklar ve hayvanlar adanın belirli yerlerine eklenecek. Yani bence bu en güzellerinden bir tanesi. E, hayvan sürebileceğiz oyunda. Atıyorum böyle Metin ikideki gibi aslana binip böyle onu sürebileceğiz. Bu bayağı heyecanlandırıcı olacak. Bir dahaki sezonda öyle bir şey görebilirmişiz. Haritanın belli yerlerinde olacakmış. Hem arabalara binebiliyoruz, hem bu inek geldi. O, e, bakalım şimdi sürülebilir hayvanlara binebilecekmişiz. Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Sizce hangi hayvanlara bineceğiz? Bilgilerimiz bu kadar dostlarım. Videoyu baştan sona kadar izleyebilirsiniz. Bilgileriniz aklınızda, bilgiler aklınıza pek kalmadıysa. Yani siz de şimdi bu araştırmalar içerisindeyim. Reddit'te falan takılıyorum böyle Fortnite'le alakalı değişik bilgiler bulursam hemen videosunu çekiyorum. O yüzden videoyu mutlaka like atıp kanala abone olmayı unutmayın bu tarz Fortnite bilgi videolarının gelmesi için. Ve dediğim gibi yorumlarınız çok önemli. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini okuyup kalpleyeceğim. Ve bir de biliyorsunuz dostlarım benim bir yüz kodum var. BoraLo Y T yüz kodumu kullanarak da hem bedava skin kazandırdığım videolara çıkabiliyorsunuz, hem de yayınlarındaki custom'lara katılabiliyorsunuz. Haftada, haftada böyle dört beş kere en az yayın açıyorum. O yüzden çok zevkli oluyor. Use code BoraLo Y T, Galaxy'nin en iyi yüz kodu kullanırken video çek, Discord'a at ve ondan sonra ayrıcalıkların tadını çıkar dostum. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğin için. Kendine çok iyi bak. Seni seviyorum. Bay bay.